Yengeç Burcu. Astroloji Dersleri Burç Etkileri video serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Her bireyin doğum haritasında farklı alanları etkileyen bir Yengeç Burcu mutlaka vardır. Sizin doğum haritanızda Yengeç Burcu hangi yaşam alanlarını etkiliyor? Yengeç Burcu'nun güçlü özelliklerini hangi temalarda yaşıyorsunuz? Ya da gölge yanlarıyla hangi alanlarda karşılaşıyorsunuz? Tüm bu soruların cevaplarını gelin beraber öğrenelim. Bu videoda Yengeç Burcu'nun kimlik bilgileri, karakteristik özellikleri ve gölge yanları, doğum haritasındaki doğal evi ve zıt burcu, yengeç enerjisinin ev temalarına olan etkileri ve bununla ilgili küçük bir örnek çalışma yapacağız. Videonun sonunda doğum haritanızda Yengeç Burcu'nun başlattığı ev ya da evlerin temalarına olan etkisini yorumlayabilmeniz için gerekli adımları da paylaşacağım. Konuyla ilgili sorularınızı yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Yetişebildiğim kadarıyla cevaplandırmaya çalışacağım. Desteğiniz benim için çok önemli. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Yengeç Burcu kimlik bilgileri. Yengeç Burcu su elementi burçları arasında yer alır. Diğer su grubu burçlarında olduğu gibi Yengeç Burcu'nda da duygusallık ön plandadır. Anılar, duygular, empati kurma, koruma, bakma ve besleme ile bağlantılı bir enerjidir. Burcun simgesi mavi renktedir. Doğum haritamızda Yengeç Burcu'nda yer alan gezegenler Akrep ve Balık burcundaki diğer gezegenlerle iyicil etkili üçgen açı yapar. Yengeç Burcu zodyağın 4. burcudur. Yaz mevsiminin başlangıcını temsil eder. Başlatan, kalan ya da giden enerjiyi ifade eder. Bu enerji ona öncü nitelik kazandırır. Öncü nitelikteki burçlar Koç, Terazi ve Oğlak burcunda da olduğu gibi mevsimleri başlatan burçlardır. Öncü nitelikte bir burç olması yengece başlatma enerjisi verir ve yengeç bu enerjisini aile ve yuva kurmak için kullanır. Yengeç burcunun yöneticisi bilinçaltımız, annelik ve anne ile olan bağımız, dürtüsel isteklerimiz, duygusal yapımız, olaylara gösterdiğimiz duygusal tepkilerimiz, bağlanma modelimiz, beslenme ihtiyacımız, uzun vadeli ilişkilerimiz ve iç huzuru bulma şeklimizi ifade eden aydır. Ay bir ışık kaynağıdır. Gecenin ışık kaynağını ifade eder. Diğer bir ışık kaynağı ise gündüzü ışıtan güneştir. Ona da yönettiği burç olan Aslan burcunda değineceğiz. Doğum haritasında ayı yorumlarken gezegen olarak belirteceğiz. Ay dişil bir enerjiye sahiptir ve natal haritamızda ayın yerleştiği burcun dişil olması rahat bir konumdur. Su elementi burçları dişil enerjiye sahiptir. Dişil burçları bazı kaynaklarda negatif burçlar olarak da görebilirsiniz. Dişil enerji etkiye tepki veren ve ayakları yere sağlam basan bir enerjiye sahiptir.
Vücutta göğüs, göğüs kafesi, mide, solunum yolları, diyafram, dalak ve akciğeri temsil eder. Su elementi burcu olmasından dolayı sıvıyla ilgilidir ve vücudun mukozası, süt bezleri ve hormonları temsil eder. Yengeç burcu zodyağın 4. burcudur. Ayrıca doğum haritamızda 4. evinde doğal burcudur. Yengeç burcunun genel kimlik bilgilerini öğrendikten sonra şimdi gelin tipik karakteristik özelliklerine değinelim. Yengeç burcunun karakteristik özellikleri. Her burcun kendine has karakteristik özellikleri ve sahip olduğu enerjiler vardır. Kimse tek bir burcun etkisi altında değildir. Burçlar doğum haritamızda yaşam dilimlerini ifade eden evleri başlatır ve sahip oldukları enerjiyi bu ev temalarında gösterirler. Ayrıca haritamızda bulunan tüm göstergeler vaat ettikleri özellikleri konumlandıkları burçların etkisiyle gerçekleştirirler. Bu yüzden her bir burcun kimliğini, taşıdığı enerjiyi, karakteristik yapılarını ve gölge yanlarını mutlaka bilmeliyiz. Şimdi gelin Yengeç burcunun karakteristik özelliklerine ve doğum haritamızdaki etkilerine beraber göz atalım. Natal haritamızda Yengeç burcuyla başlayan ev ya da evlerin temalarında ve yine Yengeç burcunda konumlanmış gezegenlerin etkilerini ortaya çıkarma şekillerini bu karakteristik özelliklerden yola çıkarak yorumlayacağız. Yengeç etkisi annelik ve anne ile olan bağı, doğurganlığı ifade eder. Dişil bir burç olması yengeç enerjisine besleme, büyütme, sahip çıkma, koruma ve kollama, diğer bir deyişle anaçlık duygusu kazandırmıştır. Yengeç enerjisi ebeveynlik içgüdüsü, duygusal durumlar ve iç benlik, aile değerleri ve maneviyat, aile ve güvenlikle ilgili alanları işaret eder. Evcimen bir etkiye sahip olan yengeç enerjisi son derece romantik olup aitlik ve aidiyet duygusunu dorukta yaşar. Kök salma enerjisini temsil eden, empati kurabilen, örf, adet, gelenek ve göreneklerine oldukça bağlı olan bu enerji geçmişten gelen mirası simgeler. Su elementi burçlarının en güçlü özelliği hafızasıdır. Bu yüzden yengeç etkisinde anılar ve hatıralara bağlılık vardır. Duyguları önemseyen ve duygularıyla hareket eden, merhametli, iyi niyetli ve yumuşak başlı, memleket sevdalısı, milliyetçilik duygularına sahip, fedakar ve hassas bir yapısı vardır. Yardımsever ve sabırlı olmasının yanı sıra sevdiklerini koruyup kollayan ve karşısındakinden de bunu bekleyen, karşılıklı çalışan bir enerjidir. Duygusal güven arayışı içinde ilişkilerinde duygusallığı temel edinen, sadık, sezgileri oldukça güçlü olup hislerine fazlasıyla güvenen yengeç enerjisi, ilişkilerinde güven ve sadakate değer veren, ciddilik ve süreklilik arayışı içinde oldukça kararlı ve sabırlı olmasının yanı sıra çok risk almadan duygular içerisinde konforlu kalmakla ilgilidir. Doğum haritamızda Yengeç Burcu ve Yengeç Burcu'nun doğal evi olan 4. ev, huzuru arama şeklimizi, kendimizi rahat, güvende ve ait hissettiğimiz yeri ifade eder. Yengeç Burcu'nun karakteristik özelliklerine değindikten sonra şimdi gelin gölge yanlarına göz atalım. Yengeç Burcu'nun gölge yanları.
Her burcun gölge yanları vardır. Esas olan kişinin farkındalık düzeyini arttırarak gölge yanlarını düzeltmesi ve geliştirmesi olacaktır. Alıngan ve aşırı hassas bir yapı, mantıktan uzaklaşan, sahiplenmede dozu kaçıran, ilişkilerinde boğucu tavırlar sergileyen, takıntılı davranışlara sahip, aşırı kıskançlık gösteren, duygularıyla karar veren yengeç enerjisi, objektif olmakta zorlanan, baskın bir subjektif bakış açısına sahip, aşırı duygusal tepkiler veren, aşırı duyarlı yapı ve alıngan tutum içerisinde duygusal manipülasyona eğilim gösteren bir enerjiye sahiptir. Şüpheci ve kötümser yapısıyla depresyona oldukça meyilli olan bu enerji değişimden huzursuzluk duyar. Endişeli halleri, yalnızlık hissi, baskın bir bağımlılık duygusu, ilgi beklentisi ve duygusal tatminsizliğin yanı sıra en büyük zaafı duygular olmasına karşın karşısındakinin duygusal boşluğundan yararlanarak duygusal illüzyonlar yaratabilir. Sevdiklerine karşı koruyucu, yumuşak, nazik ve duygusal bir yapıya sahip olmalarına rağmen dışarıya karşı sert bir tutum içerisinde olabilirler. Yengeç burcunun natal haritadaki doğal evi. Evler ve evlerin etkilediği yaşam alanları burçların karakteristik özelliklerinden izler taşır. Natal haritamızın ilk çeyreğini oluşturan birinci, ikinci ve üçüncü ev daha çok benliğimizle ilgiliydi. Benliğimiz bizi biz yapan her şeydir. Dördüncü evle natal haritamızın ikinci çeyreği başlar. Yavaş yavaş kendi benliğimizden uzaklaşarak ailemize ve yakın çevremize doğru yönelim gösteririz. Doğum haritamızdaki dördüncü ev Yengeç burcunun doğal evidir. Dolayısıyla dördüncü evin etkilediği temalar Yengeç burcunun özelliklerinden izler taşır. Dördüncü ev yuvamız, içine doğduğumuz aile, anne ve babayla olan ilişkilerimiz, çocukluğumuz, köklerimiz, geçmişten miras gelen enerjiler, gelenek ve göreneklerimiz, huzur bulduğumuz, kendimize ait hissettiğimiz yeri ve ileride aile kurarken arayacağımız özellikleri temsil eder. Her birey doğduğu an ve yer itibariyle özeldir. Bu yüzden esas olan doğduğumuz anda gökyüzündeki dizilimdir. Dördüncü evimizi başlatan burç, yaşamın bu alanında nasıl davranacağımızı gösterir. Aile bağlarımız, içine doğduğumuz aile, köklerimiz, geçmişten gelen hayat öykümüzün nasıl geliştiğini ve nasıl insanlarla etkileşim halinde olduğumuzu gösterir. Yengeç burcunun karşıt burcu. Yengeç burcunun karşısında yer alan burç Oğlak burcudur. Yengeç burcunda aitlik ve aidiyet duygusu, hassasiyet, aile bağları ve bizi etkileyiş şekli, içine doğduğumuz yuva, geçmişten miras kalan değerler, alışkanlıklarımız, duygusal yanlarımız ve hayatımıza yön verecek temel değerler hakimken, Oğlak burcunda toplumda tepede yer edinme, liderlik etme, hedefini belirleyip ona kitlenerek büyük bir hırs ve azimle o hedefe tırmanma, planlı ve programlı şekilde odaklanarak çalışma ve tek başınalık, yalnızlık gibi temalar hakimdir. Birbirine zıt olan bu iki burç bir eksenin ayrılmaz iki ucunu temsil eder. Karşılıklı yerleşen bu burçların önemine Gezegenlerin Asaleti isimli videoda detaylı bir şekilde değindim. İzlemenizi öneririm. İlgili videonun linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz ya da oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Ayrıca Ay düğümleri Yengeç Oğlak aksı videosuna da göz atabilirsiniz. Ev temalarında yengeç enerjisi. Doğum haritamızda Yengeç burcuyla başlayan ev ya da evlerin temalarında duygular, besleme ve büyütme enerjisi, koruma, kollama ve kollanma ile bağlılık gibi enerjiler hakim olacaktır. Yengeç burcunun başlattığı evde duygularla karar verilecek, güven alanında kalıp risk almadan geleneksel bir rotadan hareket edilecektir. Yengeç burcunun başlattığı ev ya da evlerin temalarında konfor alanı içinde aitlik duygusuyla yaşamak isteriz. Gelin küçük bir örnek yapalım. Yengeç burcu örnek çalışma. Natal haritamızda 10. ev Yengeç burcuyla başlamış olsun. 10. evin temasını anahtar kelimelerle beraber hatırlayalım. Toplumdaki yerimiz, sosyal statümüz, itibar ve imajımız, kariyer ve meslek hayatımız, üst otorite figürleri, hayata geliş amacımız, hedeflerimiz ve annemizle olan bağımızı konu alır. Yengeç etkisi altında olan 10. evde duygulara hitap eden meslekler ve yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etme yönelimi olacaktır. Duygularıyla hareket eden yengeç enerjisiyle kişi, insanların duygularına hitap edip onları duygusal olarak etkileyecek, istek ve taleplerini yerine getirecek işlerde çalışacaktır. Duyguların hakimiyetinin yanı sıra yengeç enerjisi içinde aile ve akrabalık bağlarını da taşır. Bu kişinin meslek hayatında kazanç sağladığı işler aile ve akraba bağlarıyla ilgili olabilir. Aile ortaklıkları, aile şirketi ya da aile vasıtasıyla elde ettiği işler gibi çeşitli varyasyonlar değerlendirilebilir. Yaşadıkları çevrede tanınmak ve bilinmek gayesindedirler. Doğum haritasında 10. evi Yengeç burcuyla başlayanlara önerebileceğimiz çeşitli meslek dallarını hekimlik, eczacılık, hemşirelik, psikolog, aile ya da tarihle ilgili işler, sahip çıkma içgüdüsünden hareketle küçük çocuklar, bakıma muhtaç yaşlılar ya da korunmaya muhtaç hayvanlarla ilgili mesleklerin yanı sıra duyguların hakim olduğu müzisyenlik ve oyunculuk gibi sanatsal işler olarak sıralayabiliriz. Bu arada doğum haritamızdaki göstergeler ışığında kendiniz ya da varsa çocuğunuz için uygun meslek dallarına dair bir video paylaşmayı düşünüyorum. Hazırlama şansı bulduğumda ilgili video linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Yengeç burcunun yöneticisinin ay olduğunu belirtmiştik. Doğum haritasında ay göstergesi Yengeç burcunda yer alan kişiler, özellikle bu bir erkek haritasıysa kişide anneye ya da kendisine bakım vermiş anne statüsünde yer alan bireye karşı bağımlılık hissi hakim olacaktır. Bu tip kişiler eş ya da partneri annesi gibi görüp bağlanabilme enerjisine sahiptir. Objektiflik yetisine sahip olmayan ve davranışlarında aşırı korumacı ve sahiplenici rolü üstlenmiş olabilir. Sevdiği insanı koruma içgüdüsüyle hareket eder. Kıskançlık enerjisi de hakimdir. Eğer ay Kötücül gezegenlerden zararlı açılar alıyorsa duygusal ve ruhsal sorunlara maruz kalabilirler. Mantıktan uzaklaşarak sorunlarla yüzleşememe, aşırı bağlılık, hatta bağımlılık durumları oluşabilir. Yengeç enerjisi doğum haritanızı nasıl etkiliyor? Her birey yaşamın farklı alanlarında farklı burçların ve bu burçlarda konumlanmış birbiriyle açı yapan gezegenlerin etkisi altındadır. Bu etkiler güçlü ya da zararlı olabilir. Bu bölümde Yengeç Burcu'nun doğum haritanızdaki etkilerini yorumlarken izlemeniz gereken adımlardan bahsedeceğim. Bu adımları anlatırken konuyu dağıtmamak ve videoyu optimum sürede tamamlayabilmek için detaylı bilgileri içeren video linklerini de açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Başlayalım. Doğum haritanızda Yengeç Burcu hangi evi başlatıyor? Yengeç enerjisiyle başlattığı evin temalarını beraber yorumlamalısınız. Ekranda gördüğünüz saat yönündeki ok işareti ev girişini gösteriyor. Siz de kendi natal haritanızda ev girişlerini başlatan burçları bu şekilde bulabilirsiniz. Örnek haritada Yengeç Burcu'nun 11. evi başlattığını görüyor olmalısınız. 11. evin başlangıç çizgisinin Yengeç Burcu'nda kestiği noktayı işaretledim. Yengeç Burcu Evlerde isimli videoda Yengeç Burcu'nun başlattığı ev ya da evlerin temalarını nasıl etkilediğine dair detaylı bilgilere ve önerilere ulaşabilirsiniz. Yengeç Burcu'nu 12 ev temasıyla ayrı ayrı yorumladım. İlgili video linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Ayrıca oynatma listesinden de izleyebilirsiniz. Doğum haritasında Yengeç Burcu'na yerleşmiş bir gezegen var mı? Natal haritanızda Yengeç Burcu'na yerleşmiş bir gezegen ya da gösterge varsa gezegenin nasıl davranacağını, Yengeç Burcu'nu ve gezegenin temsil ettiği özellikleri iyi bilerek yorumlayabilirsiniz. Örnek haritada Yengeç Burcu'nda bir gezegen yığılması olduğunu görüyorsunuz. Bir burçta ya da evde 3 ya da daha fazla gezegenin bulunması haline stelyum denir. Ekranda gördüğünüz ok işaretiyle de belirttiğim gibi Yengeç Burcu'nun 10 derecesi ile 24 derecesi arasında gezegenler sıralanmıştır. Gezegen yığılması 11. evde ve Yengeç Burcu'nda olmuştur. Her ne kadar Venüs ve Merkür'ü 10. ev sınırları içerisinde görüyor olsanız da bir evin son 5 derecesi içerisinde yerleşmiş gezegenlerin bir sonraki ev içerisinde kabul edildiğini önceki videolarda anlatmıştım. Buna 5 derece kuralı denilmekteydi. Hatırlamış olalım. Örnek natal haritada Yengeç Burcu'nun 10. derecesinden başlayarak 24. derecesine kadar sırasıyla Mars, Güneş, Venüs, Merkür, Ay ve Kuzey Ay düğümü yerleşmiştir. Bu gezegen ve göstergeler vaat ettikleri özellikleri yengeç etkisiyle ve bulundukları ev temalarında ortaya koyacaklardır. Haritanızda Yengeç Burcu'nun kestiği evde bir gezegen bulunmuyorsa öncelikle Yengeç Burcu'nun yöneticisi olan Ay'ın haritadaki durumuna bakılmalıdır. Unutmayın, gezegenler bulundukları burca ve aldıkları açılara göre enerjilerini farklı şekilde verirler. Gezegenler yerleştiği burçlarda güçlü ya da zayıf konumlanmaktadır. Ayrıca diğer gezegenlerden aldıkları açıları da göz önünde bulundurmak gerekir. Örnek haritadaki Ay 11 derece Boğa burcunda konumlanmıştır. Ay Boğa burcunda yücelir. Ayın vaat ettiği özellikler yücelme asaleti sayesinde hızlı bir şekilde kendisini gösterir. Detaylı bilgi için gezegenlerin asaleti ile gezegenlerin yönetme ve yücelme asaleti videolarını izlemenizi öneririm. İlgili linkleri açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Yengeç burcunun başlattığı evin doğal yöneticisi olan gezegenin haritadaki konumuna ve aldığı açılara bakılmalıdır. Örnek haritada Yengeç burcu birinci evi başlatmıştır. Birinci ev Koç burcunun doğal evidir. Koç burcunun yönetici gezegeni ise Mars'tır. Mars 5 derece Kova burcunda ve 7. evde konumlanmıştır. Gezegenlerin bulundukları burçlara göre güçlü ya da zararlı konumlanmalarından bahsetmiştik. Mars, Koç ve Akrep burcunun yönetici gezegenidir. Natal haritanızda bu burçlarda konumlanan bir Mars'ınız varsa güçlü bir konumdur. Bu burçların zıt burçları olan Terazi ve Boğa burcunda konumlanan bir Mars ise etkilediği evin temalarında problematik durumlara sebep olacaktır. Kişi o ev konularıyla ilgili sürekli mücadele etmek ve savaşmak zorunda kalacaktır. Mars, Oğlak burcunda yücelir. Bir gezegenin yüceldiği burçta konumlanması çok sevilen ve iyi ağırlanan bir misafiri andırır. Etkisi kısa sürelidir ama vaat ettikleri tüm iyi özellikleri hızlı ve rahat bir şekilde ortaya çıkarma şansı bulur. Transitte Yengeç burcunu ziyaret eden ya da Yengeç burcuyla açı yapan bir gezegen ya da gösterge var mı? Yıl boyunca çeşitli gezegenler transitte Yengeç burcunu ziyaret ederek ya da açı yaparak bu burcun enerjisini aktive eder. Doğum haritanızda Yengeç burcunun yerleşimine bakarak tüm bu göstergeleri yorumlayabilirsiniz. Transit, göstergelerin anlık gök dizilimini ifade eder. Haritamızdaki zodyak çemberinin dışında yeşil renklerle gösterilen göstergelerin tümü anlık dizilimleri yani transitleri gösterir. Transitler astrolojide öngörü için kullanılır. Artık bu eğitim videolarını izliyorsanız Güneş burcuna göre yapılan günlük burç yorumlarının bir anlamı olmadığını da fark etmiş olmalısınız. Her birimizin doğum haritası biricik, yani bize özeldir. Transit gezegenlerin yerleştikleri burçlar kendi doğum haritamızda hangi ev ya da evleri etkiliyorsa ve haritamızda hangi gezegenlerimizle açı yapıyorsa bunlar yorumlanmalıdır. Öngörüler detaylı ve dikkatli yorumlamalarla çalışır. Aslında tüm mesele bundan ibarettir. Örnek haritadaki transitleri beraber okuyalım. Örnek natal haritada transitte Venüs Yengeç burcunu, Mars Aslan burcunu, Ay Başak burcunu, Plüton Oğlak burcunu, Satürn Kova burcunu, Jüpiter ve Neptün Balık burcunu, Kiron ya da Şiron olarak da duyabilirsiniz Koç burcunu, Uranüs Boğa burcunu ziyaret etmiştir. Kuzey Ay düğümünü KAD olarak kısaltıyoruz. Merkür ve Güneş İkizler burcunu ziyaret etmiştir. Örnek haritada olduğu gibi bazı haritalarda Güney Ay düğümünün konumunu ya da transit ziyaretini göremeyebilirsiniz. Ama hesaplayarak bulabilirsiniz.
Güney ay düğümü kuzey ay düğümü ile karşıt açı yapar. Yani aralarında 180 derece bulunur. Güney ay düğümü kuzey ay düğümünün konumlandığı burcun zıt burcunda ve aynı derecede yer alır. Örnek haritadaki transitte kuzey ay düğümü 10 derecede İkizler Burcu'nu ziyaret etmiştir. Öyleyse transitteki güney ay düğümü İkizler Burcu'nun zıt burcu olan Yay burcunu 10 derecede ziyaret edecektir. Haritanızda güney ay düğümünün konumunu da bulmayı öğrendikten sonra örnek haritada Yengeç Burcu'nu ziyaret eden transite bakalım. Örnek natal haritada sevgi, uyum, güzellik ve aşkın gezegeni olan Venüs transitte Yengeç Burcu'nu ve Yengeç Burcu'nun başlattığı birinci ev temalarını aktive etmiştir. Birinci ev ben eviydi. Dışarıya yansıttığımız, çevremizde tanınma şeklimiz ve personamızı ifade ediyordu. Yengeç Burcu transitte gezegen döngüsü etkisi altındayken başlattığı ev ya da evlerin temalarında duygularda yaşanan yoğunlaşmanın yanı sıra ailemizle ve sevdiklerimizle daha fazla vakit geçirme ihtiyacı hissetmemizi sağlar. İçsel olarak anılara doğru bir yolculuk yapabilir, hatıraları özlemle anabilir, hüzün ya da tam tersi keyif ve mutluluk duyabiliriz. Venüs Yengeç transiti yaşamın bize sunduklarını kabullenmek, sevmek, sevilmek ve hayata güven duyma konusunda derin ihtiyaçlar içerisinde olacağımıza işaret eder. Huzur ve güven arayışı hissiyle bu enerjileri veren insanlara ya da ilişkilere çekilebiliriz. Kişisel cazibemizi subjektif olarak kullanarak kendimize göre çekici ve güzel gelen şeylere sıkı sıkıya bağlanır, korumamız altına alırız. Sevgimizi besleyip büyütmenin, değer vermenin ve almanın hoş zamanlarını yaşarız. Aile kurma isteği içerisine girebilir, koruma ve sahiplenme ile anaçlık duygularımız kabarabilir, hayatın güzel ve keyifli yönlerine yönelme arzusu içinde olabiliriz. Kişisel zevklerimizi ön planda tuttuğumuz güzelleşme, bakım yaptırma ve hoş görünmek için uğraş içine girebilir, estetik, kozmetik ya da giyim konularına yönelerek dış görüntümüzü değiştirebiliriz. Siz de kendi doğum haritanızda Yengeç Burcu'nun başlattığı ev ya da evleri bularak hangi temalarda transitteki Venüsyen etkilerle karşılaşacağınızı yorumlayabilirsiniz. Ek bir bilgi verelim. Transitteki gezegenler sadece ziyaret ettikleri burçları ve bu burçta yerleşmiş gezegenleri etkilemez. Transitlerin açı yaptığı burçlar ve bu burçlarda bulunan gezegenlerle olan açıları da dikkate alınarak hesaplama yapılmalıdır. Bu konunun detayına sonraki videolarda değineceğim. Bu videoda Yengeç Burcu'nun kimlik bilgileri, karakteristik özellikleri ve gölge yanları, Yengeç Burcu'nun başlattığı ev ya da ev temalarına verdiği enerjilerden bahsettik. Burçlar, yıldız haritamızın temel bileşenlerinden biri. Tüm burçların kimlik bilgilerini, karakteristik özelliklerini ve doğal tavırlarını bilmelisiniz.
Video sırasında konuyu dağıtmamak adına değinmediğim ama detaylı bir şekilde farklı videolarda işlediğim konulara açıklamalar kısmında yer alan linkler aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Burçlar serisine Zodyak sırasıyla devam ediyoruz. Sıradaki videoda Aslan Burcu'nun kimlik bilgileri, karakteristik özellikleri ve gölge yanları, Aslan Burcu'nun başlattığı ev ya da ev temalarına verdiği enerjilerden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.